Hocam e, burada son yıllarda özellikle de bu sene hacca gidecek hacılar için özel kına geceleri düzenleniyor. Ve burada bayanlara boş kağıt dağıtılıp ona dua yazmaları, sonra da bu kağıt parçalarını gidecek hacı adaylarına verip orada bu kişilerin adını okumaları telkin ediliyor. Bu uygulama beni rahatsız etti. Duygularımda haksız mıyım? Hurafe midir bu?
E, duygularında haksız değil, haklı. Yani dua etmek için bir yere gitmeye lüzum yok ki, burada dua edersin. Ha, hacca gidene bizim için dua et denebilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin e, şeye, Hazreti Ömer'e bizim için dua et dediği rivayet edilir. Söyleyebilirsiniz ama bunu böyle kına gecesi düzenlemek bilmem ne falan, bir de ellerine de kına yakıyorlarsa, yani bunlara gerek yok. Bu, bu bunlar işte hurafelerin kapısı böyle açılıyor. Yani
Şimdi bu yurt dışında demek ki böyle şeyler daha çok oluyor. Bu geçen sene İsrail-Filistin olaylarının böyle en e, gündemde olduğu zamanda bizim sitemizde o sorunun cevabı da var. Almanya'dan bir soru gelmişti. Filistin'dekilere yardım için eğlence gecesi düzenlemişler. Yani akla mantığa zarar. Adamlar orada ölüyor. Bunlar onlara yardım için eğlence düzenlemişler. Sazlı sözlü. Onlara para toplayacaklar. Demek ki hac ibadeti nerede böyle bir kına gecesi düzenlenmesi normal.
Bunlara asla müsaade etmemek lazım çünkü hurafeler böyle başlıyor. Evet.